Yıllar geçse de üstünden bu kalp seni unutur mu? Dostlar, bugün yine unutulmayan G T A serisine devam ediyoruz. Yine her zamanki şu sa- sabah saatleri havası, şehirde yürüyen, sokağımızda yürüyen halk sakinleri, ufaktan ballasların çatışma sesleri, hiçbir şey sikinli olmadan bira içen mahalle sakinleri, bir de bu adamlar bizim mahallenin koruyucuları.
Steroids make your dick do what? Give me a dap. What up? Man, look at them raggedy ass shoes, dog.
Gayet e, sakin bir mahalle havası. Mahallemizde çok elit insanlar, orospularımız, Gazanfer abilerimiz, eskortlarımız. Çok elit insanlar, çok temiz insanlar.
You got scraps, huh?
Gayet e, nezih halk. Bakın görüyorsunuz. Ufak çatışmalar her zaman gerçekleşiyor. Ama biz yine mutluyuz. Ee, etraf çünkü çok huzurlu.
I smoke 'cause it gives me a peace of mind.
Mutluyuz. Ee, hiçbir silah barındırmayız hiçbir yerde. Mutluyuz. Gayet. Ee, hiçbir yerde dediğim gibi silah falan bulunmaz. Gayet elit bir mahalle. Biz burada mutluyuz. Mahallemizin her zaman uyuşturucuya, kaçakçılığa, silaha karşı
It's my constitution.
kötülüğü uzaklaştırırız. Kötülüklerden insanları
Oh, you think you tough?
uzak tutarız. Ne kadar huzur kokan bir mahalle değil mi? Girelim bir takılalım şurada.
This seat is sticking to my ass.
Gazanfer abi, senin çocukların aç evde bekliyor. Sen burada konslara bire volüm mü ısmarlıyorsun?
Show some respect, dummy.
Gazanfer abi yine şarap içiyorsun ha. Kızım bana oradan bir meyve suyu vereceğim mi ya?
Even your shadow holding its nose.
Ne demek meyve suyu yok?
Baby.
Neyse içmiyorum. Ha pardon, elimde kalmış ya. O bilardo topunu senin götüne sokarım ama ha. Sen de git bak çocukların. Kardeşim sen üstüne niye tişört giymiyorsun? Ha?
Ha, kurşun yemiş. O yüzden üstüne bir şey giyemiyormuş. Acıyormuş. Neyse. Mahallenin elitliğinden dolayı oluyor bunların hepsi. Heh, gel. Gel. Başımın belası gel. Dostlar gidelim de. Aa, bisiklete de binemeyiz ki şimdi. İşte benim favori arabam. Ee, beyefendi arabanızı rica edebilir miyim?
Oh, why your shoes lean to the side, man?
Teşekkür ederim. İnin aşağı lütfen. Atla oğlum. Ödünç verdim.
Saddle up, homie.
Ee, araba çok kayıyor yalnız. Araba çok kayıyor. Gidelim bir Sweet'le bir konuşalım. Bu arabayı da çıkartalım buradan.
Oh, look, gas.
Dostum sen burada bekle, tamam. Bekle burada, bekle.
We got a hobo here.
Bekle, ben Sweet'le konuşmaya gideceğim şimdi. Bir kumar masası.
Give me fifteen, motherfucker.
Dostlar etrafta.
I'll write it down in a second. I ain't gonna pencil whip you fat sucker. Let me play first.
Hey, what's up?
What's up, man?
What's cracking? Who winning?
Who you think, huh?
Me.
Yine ne olay var acaba?
That does it. That's game null and void, motherfuckers.
So, uh, what kind of guns we working with now?
One time came through, raided the spot. We ain't got shit now.
Well, what you gonna do if the ballers roll through? Throw shoes at them?
Aa, bu sefer Big Smoke'la
Say, what happened to Emmett?
Emmett?
bir Emmet'in yanına gideceğiz.
Gangsters these days got Macs, A Ks, and all kind of stuff.
Ve silah denemesi yapacağız.
Emmett, on the other hand, ain't got shit.
Gidelim bakalım şimdi orada bir eğitim yapalım. Heh, geldik. Bizim adam da geldi.
That's my man right there, you know what I'm saying?
Bir silah eğitiminden geçeceğiz. Adam biraz manyak ama.
Hey! Who shot at me? What you kids want?
Lan manyak mısın sen?
Hey, hey, Pop, hey, what's happening?
Kendi kendine ateş ediyor adam.
Aren't you Beverly Johnson's boy?
Adamın kafa gitmiş ki.
That's right. Brian, say, ain't, ain't you dead? No, Emmett, the other one, Carl.
I'm sorry about that.
Brian sandı bizi. Brian de bizim kardeşimiz bu arada.
That's why we here, sir. We want to get the people who did it.
Ballaslar öldürdü ama kim yönlendirip öldürdü?
Well,
You come to the right place. Try anything you like, boy.
Diğer bölümlerde söylerim. Brian ve C J'nin annesini kimin öldürdüğünü.
man, look at this old shit.
Ballaslar öldürdü ama kim tarafından öldürüldü? Önemli olan o.
Die, little glass baller fool!
Big Smoke da neyse.
Oh, Beverly be so proud of you, boy.
Beverly de annemiz tabi. Grow yazıyor arkada da.
Shit, I'm the best there ever was.
Sevilla ailesinde şey e, biz körüz galiba ya.
Yeah, that's real Grove Street style now.
Grove Street'le birleşik bir aile aslında. Ama ayrı. Kuzen gibiler yani.
Cap your ass and your ass. You Want some too? Ice cold, baby. I knew I was the chosen one.
Manyak lan bu adam.
Man, check out Special Agent Big Smoke.
Biz de şımarığız ya. Şımarık. Şımarık C J. Şımarık C J. Silah yeteneği böyle ama ileride yükselir.
Oh, you're making me so proud.
Şu an basit tabi. Tek kurşun. Hadi bakayım.
Man, you're a killer, baby. Ice cold. But remember something.
Öyleyim canım.
Real strength comes from within, my brother. Listen to the boy. Yeah, I guess Liberty.
Hadi hadi. Boş yapıyor ya. Aha bizim adam nerede?
What's going on, man?
Şurayı boyasak mı ya?
Get it.
Aha. Gitmiş elimizden. Gerçi hastaneye kaldırıldık ya.
People have to open their eyes and their hearts, C J.
Orada gitmiştir.
What are you talking about?
I'm talking about the choices all men face, brother.
Ya bu
Sometimes they seem real, but other times there's no choice at all.
At least you still talking shit. <laughs> You ain't changed a bit.
Who, me? No, never.
nasıl vuruyor bak. Abicim zevk alıyorum bak. Ballasları etkisiz hale getirmekten zevk alıyorum.
Later, Smoke.
Burada da Sweet arıyor şimdi. Kıyafetçi için bir şeyler söyleyecek.
Speak.
I thought you was representing.
What?
Correct me if I'm wrong, but I thought you was rolling with Grove Street again.
Kıyafetlerini değiştir diyecek. Biz de gideceğiz şimdi kıyafet
Already told you I am.
Well, I ain't seen you in your colors yet.
alacağız. Ama on numara kıyafetler seçeceğim sizin için.
You gotta fly the flag, man. Ain't nobody gonna respect you if you ain't representing your hood.
Güzel bir tarz yapacağız.
All right, man.
These Santos bitches.
Bence gayet güzel oldu. Hanımefendi, nasılsınız? Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Takılsak mı ya? Ha?
Respect my stroll, man.
Cat's going all Vinewood on us.
You got bust ass shoes on.
You down with the families is just a bitch, homie.
Atla. Ne oluyor lan? Aha. Oğlum sakin ol lan.
Stupid Mark.
You know where you at, fool?
Aha. Oğlum sakin ol. Manyak ya. Aha kafayı taktı, olay var.
How could you not see me?
Ulan kırmızıda yakalarsam bunu. Kardeşim bir in ya.
G S F needs your car.
Bir in, ne oldu ne oldu anlat be, mevzu ne?
I'll find you, bitch. Let's work up a sweat, little man.
Aha aha ananı. Vallahi kardeşim sen de manyak mısın ya, yanımda elemanlar varken
Get your stupid ass off.
You remember me after all, huh?
saldırıyorsun ya. Atla bakalım sen.
I said let go.
Ya mahallede alırsın abla, atla ya hadi. Hadi.
Get the car, low.
Piyasa yapalım şu şurada. Arkadaşlar bildiğiniz gibi G T A San Andreas oldukça geniş bir haritaya sahip oyun. O yüzden yapabileceklerimiz gerçekten geniş çapta.
Biz de
I could drive as well as C J, man. I'm telling you.
bak arkamıza konuşuyor ya.
Yeah. Hey, homie, what's up?
Arkamıza konuşuyor.
You never seen no gangster?
Kısaca özetleyeyim ben size. Burada diyor ki işte ben daha iyi sürerim falan filan. Sonra diyor ki işte
Where we going, homie?
Rolling Heights Ballas country.
çeteyi,
Do us a little drive-by, huh? You know something, matter of fact, you are chauffeur for this little gig.
Ballas çetesini etkisiz hale
Come on.
Gee, thanks, G.
getirmeye gidiyoruz.
Just don't drive like no fool.
Tam cümle kuramadım. Şimdi Ballas çetelerini e, öldürmeye gidiyoruz kısacası.
Yeah, Ballas turf. You dogs ready?
Burada diyor ki hazır mısınız
Yeah, for sure. I'm ready.
Let's roll.
moruklar diyor. Saldıracağız şimdi diyor. Şimdi arabayla bir kısmını ezdim.
We iced them, C J. Let's hunt
Move it, C J.
Burada bir silahları
down some more.
Carl, don't run out on me again.
almam gerekiyor. Kusura bakmayın.
I'm sorry, I had a difficult childhood.
Çünkü hile yapmadan oynuyorum ben. Hilesiz kesinlikle.
Stab out of here, C J.
Orada bir tane silah kalmış ama önemli değil.
Your ass, puto.
Speed it up a little. We sitting. That was way
Gayet iyi arabanın durumu.
Move it, C J.
What is you doing? C J, man, what I tell y'all? Told you he was a buster.
Tamam ya bak bize kaltak maltak diyor, bastard diyor, bak aptal diyor.
Stab out of here.
Aptal diyor, bastard, aptal demekti galiba.
Man, what I tell y'all? Told you he was a buster.
Hiç ne, ne kadar güzel.
Smash on it, Carl. Smash.
Lan ne yaptık lan? Ve hiç hareket etmeden adamları öldürdük. Arabayı üstlerine sürdüm. Böyle manyakça bir öldürüş şekli yoktur. Çok iyi döndük ha.
You still pulling this shit?
Arkadaşlar bildiğiniz gibi şimdi yıkama dükkanına gideceğiz. Gördüğünüz gibi. Geçen bölüm burada kaza yapmıştık hatırlıyorsanız. Bak nasıl dönüyor bak. Çok keskin dönüyorlar ya. Polis peşimde olmasa ben sana yapacağım şeyi biliyorum da.
Yeah, Grove is back, man. Grove is...
Amına koydum çocuğu seni.
You're down with the Grove and the Ballas know it. So watch yourself from now on, C J.
Bir de Big Smoke'u tekrar mı bırakacağız biz ya?
Yeah, yeah, for sure. You know that. I'll see y'all later.
Here, take this.
Gerizekalı adam.
Go get yourself some beers.
Aha burada iniyor. O arabanın rengi mi değişti? Ha biz değiştirdik. Saat on iki olmuş. Biz bir Ryder görevi mi yapsak ya? Yok, Big Smoke'un görevlerini bitirelim biz.
O G Lock görevi ya. Of. Arkadaşlar ben bu oyunu var ya elli dokuz kere bitirdim belki.
Yeah, you know Jeffrey's been somebody's bitch for the past three weeks, right?
Sweet'le arkadan geliyorlar. Biz adamları önde arıyoruz.
Hey. Hey.
Hiç uzatmıyorum. Ne anlatacağım size? O G Lock diye bir aptal bir adam var. Tam bir aptal ama tam bir mal böyle. Nasıl konuşuyoruz adam hakkında?
Perpetrate like.
Tam bir geri zekalı. altı ay yatıp çıkmış amına koyayım.
What's your plans, big gangster? Now you a free man and all.
Bir de bak nasıl gazlıyor zaman.
And I ain't free. My parole officer lined me up with a job.
<laughs> Salağa. Tam bir salak. Konuşma şekline bak.
Motherfucker always trying to keep a player down.
You got that right. Still, ain't so bad. I'ma be a hygiene technician.
Coming up in the world, huh?
Aa ne oldu ya?
Just a stepping stone to greatness.
Kasisinin üstünden geçtik galiba. Biz de tam keko değil miyiz ya? El, elimizde Uzi falan var. İki arabanın arasından geçmek de her yiğidin harcı değildir ha. Aha şu.
Man, this is the spot.
Git ve kapı zilini çal diyor. Ya bu adamın daha önce bu adam yüzünden hapse girmiş.
Ooh, chase me, chase me!
Biz de bu adamı takip ediyoruz. Gerizekalı polisi öldürdü. Bu adamı yakalayacağız şimdi. Ama nasıl yakalayacağız? Adam deli gibi motor sürüyor.
You crazy fool.
Gidelim yakalayalım.
Come on, honey, I'm losing my patience.
Keşke yolda yakalayabilsek de çok uzamasa görev ya. Aha, aha yaktık vallahi adamı yaktık. Adam patlayacak amına koyayım. Tamam ya adam iptal. Nerede?
Hey, what you waiting around for? Raise yeah, them my ducats now.
Lan bizim adam nerede? Atla geri zekalı. Mal herif. Tipe bak.
You're the boss. Cause I'm keen with the hygiene on a mission like a super technician, baby.
Çıplak geziyor. En azından bizi atletle geziyoruz. Hiç de susmuyor.
Get on with that shit, man. Look at you. All muscly and shit. Man, I got seventeens on a hand. You could have did that out here. Because I did it in the joint, it's real now. Yeah, I guess it is.
Hiç kaslı olduğuna inanmıyorum ya.
Gangster. Yeah, for sure. I see you around.
Siktir git ya. Senle mi uğraşacağım bir de?
Like a quarter pound. Later.
Mal herif. Bir de buna çalışacağız biz. Sonra ne oluyor biliyor musunuz? Bu neyse. Şerefsiz bize çok büyük yanlış yapıyor. Ama neyse. Neyse. C D'ye çekiyoruz. Bunu da C D'ye çekiyoruz. Ama hesabı gelecek bir gün. Hesabını soracağız.
Good move.
Kafeye gitmiyoruz bugün. Bugün biraz efkar dağıtma günü. Son ses Müslüm Gürses açtık. Ulan be. Bu şehir benim olacak. Hepsinin sahibi ben olacağım. Bütün şehri fethedeceğim arkadaşlar. Her yer yeşil olacak. Sizi temin ederim ki her yer yeşil olacak ve her yere Grove Street adalet dağıtacak. Torbacılık yok. Kötü alışkanlık yok. Her yer bizim olacak. Bu serinin devamını kesinlikle izleyin. Abone olmayı ve beğenmeyi gönlünüzden geçiyorsa yapabilirsiniz. İçiniz istemiyorsa yapmayabilirsiniz. Ama mutlaka beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ve yorum yapmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hadi eyvallah.